Türk Tabipleri Birliği'nin ileri özelleştirme uygulaması olarak adlandırdığı Kamu Özel Ortaklığı Kanunu Cumhurbaşkanı Gül tarafından onaylandı. Yasa kapsamında devletin olanakları kısıtlanırken sağlık hizmetleri özel şirketlerin eline bırakılacak. Hekimlerin beş yıldızlı soygun ifadeleriyle anlattığı süreç şimdiden kamuya elli milyar lirayı aşkın borç yükü çıkarmış durumda. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül onayladı. Hekimlerin deyimiyle sağlıkta beş yıldızlı soygun dönemi başladı. Sağlıkta Kamu Özel Ortaklığı Kanunu Köşk tarafından yayınlanmak üzere Başbakanlığa gönderildi. Aslında yasa çıkmadan ilk uygulamalar başlamıştı. Şimdilik kanunun kamuya faturası elli milyar lira. Uzmanlara göre önümüzdeki dönemde bu fatura katlanarak büyüyecek. Ancak tek sıkıntı ağır mali yük değil. Köşkün onayladığı kanun ayrıca yurttaşın da belini bükecek. Sağlık hizmetlerinden yararlanmak ciddi bir faturayı da beraberinde getirecek. Türk Tabipleri Birliği kanunu ileri özelleştirme uygulaması olarak tanımladı. Birliğin açıklamalarında kamu özel ortaklığı kanunuyla birlikte sağlık hizmetlerinin şirketlerin eline teslim edileceğinin altı çizildi. Bu kanunla Sağlık Bakanlığı kiracı, hekimler de ücretli işçi haline getirilecek dendi.